Sevgili öğrencilerim merhaba, ben Fahrettin Zan. Bugün Ağ Temelleri modülü içerisinde yer alan Ağ Temelleri tasarım kısmının bir bölümü olan Ağ iletişimi, paralel iletişim ve seri iletişim konularını ele alacağız arkadaşlar. İletişim dijital olarak değerlendirildiğinde bir sistemin başka bir sistemle bilgi alışverişinde bulunması demektir. Yani bir bilgisayar sisteminin başka bir bilgisayar sistemiyle veri alışverişi gerçekleştirilmesi bir iletişim protokolü ve iletişim kuralları dahili içerisinde gerçekleşir. Yani evimizdeki bir bilgisayarla bir yazıcının iletişimi ya da akıllı bir telefonumuzla gene smart özelliğe sahip bir akıllı televizyonun arasındaki iletişim. Efendime söyleyeyim, bir bilgisayar sistemiyle uzaktaki bir bilgisayara erişim ya da herhangi bir evinizden bankaya ya da e-okul sistemi üzerinden Milli Eğitim Bakanlığı'nın sistemine erişmeniz gibi bütün bunların hepsi bir ağ iletişimi için geçerli olan kuralları kapsayan bir protokolle gerçekleştiriliyor. Şimdi biraz önce söyledik, işte nedir? Protokol terimini kullandık. Protokolden anlamı genel olarak baktığımız, kastettiğimiz şey protokol bir dizi kurallar bütünü demektir. Bir düzen içerisinde bir dizi kuralları kapsayan ifadeye biz protokol diyoruz. İletişim protokolü dediğimizde de iki elektronik cihazın birbiri arasında iletişimi sağlamak amacıyla verileri düzenlemeye yarayan standart olarak kabul edilmiş, herkes tarafından kabul edilmiş kurallar dizisine, kurallar bütününe biz ne yapıyoruz? İletişim protokolü diyoruz. Yani bu dünyaca tanınmış bir kural dizisi olarak da değerlendirilmiş oluyor. Şimdi geçen ki gönderdiğimiz çalışma notları içerisinde size iki tane soru sormuştuk. Günlük hayatta iki cihaz arasındaki iletişime örnek veriniz diye. Birinci sorumuz buydu. Söylediğimiz gibi biraz önce tanımsal ifadede de bulunduğumuz gibi iki bilgisayar sistemin bir cihaz aracılığıyla ya da direkt bir kablo aracılığıyla birbiriyle haberleşmesi ya da işte nedir? Uzaktaki bir bilgisayara ya da bir bilgisayar ağ sistemine sizin bağlanmanız, bütün bunların hepsi bir iletişim protokolüyle gerçekleşen kısımlar. Evet, bilişimde kullanılan en büyük ve en küçük ağlar neler olabilir? Evet, ne olabilir arkadaşlar? Bir araştırma yaptıysanız zaten bununla ilgili bir sonuç da elde etmiş olursunuz. Bilişimde kullanılan en küçük ağlar lokal olarak nitelendirilen network ağlarıdır. Yani en az iki bilgisayarın birbiriyle haberleşebileceği, arada bir cihaz olabilir bu switch ya da hub.
Ya da direkt bir kabloyla bağlanabilir. IP dediğimiz bunların bir protokolü var. Bu protokol aracılığıyla da bağlanması sağlanıyor. En büyük ağlarda ne olabilir? Adı üzerinde dünya üzerindeki en büyük network ne diye sorulduğu zaman bunun cevabı tektir zaten. İnternettir herkes. Evet, dünya üzerindeki en büyük ağlar da internettir. Tasarımı ve yapısı gereği bu şekilde değerlendirilmiş oluyor. Bilgisayar ağlarında birden çok bilgisayarın birbirine bağlı olduğu donanım ve yazılımların paylaşılmasına izin veren iletişim sistemidir. Yani baktığınız zaman dünya üzerindeki birçok biz bilgisayara ne yapabiliyoruz? Network aracılığıyla bağlanıyoruz. Bunların üzerindeki uygulamaları çalıştırabiliyoruz. Efendim söyleyeyim, veri kaydedebiliyoruz. En basitini söyleyelim. Herkes ne yapılıyor? MHRS üzerinden hastanede randevu alabiliyor. Ya da işte herhangi bir banka işleminizi gene internet üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bilgisayarlar veri haberleşmesini veri ağları üzerinden yapmaktadır. Yani bir ağ network ortamı üzerinden gerçekleşiyor arkadaşlar. İşte burada da baktığımızda o deminki sorduğumuz sorunun, ikinci sorunun cevabı en küçük lokal bir network. İki bilgisayarın A ve B bilgisayarlarını nitelendirdiğimizde bir kabloyla arada bir cihaz kullanılarak, bu cihaz switch olabilir, hub olabilir ya da hiçbir cihaz kullanmadan cross kablo dediğimiz çapraz kabloyla iki bilgisayar birbirine ne yapabilir? Bağlanabilir. Burada bir lokal network gerçekleşmiş olur. Bu en küçük bilgisayar ağı olarak nitelendiriliyor. Bu sağ tarafta gördüğümüz resimde de dünyayı saran onlarca, binlerce iş istasyonunun olduğu bir network, internet ağı olarak dünya üzerindeki en büyük network ağı olarak biz bunu, internet ağını gördüğünüz gibi söylemiş olduk. Temelde bir veri haberleşmesi şu gördüğünüz şekildeki gibi olur. Bir kaynak bilgisayar, yani verinin göndereceği gönderici bir bilgisayar olur. Bir de hedef bilgisayar, alıcı bir bilgisayar olur. Dolayısıyla bu bilgisayarlar arasında bir iletişim protokolü gerçekleşir. Bir kurala tabi olarak o protokol her iki tarafında, yani her iki bilgisayarın da bildiği bir protokoldür. Dolayısıyla bu iletişim, bu network ortamı üzerinden, bu protokol üzerinden kaynak bilgisayardan hedef bilgisayara doğru gönderilir. Gönderilme şekilleri farklı. Yani biraz önce de söyledik. Paralel iletişimde gerçekleşebilir. Haberleşmeyle de gerçekleşebilir. Paralel haberleşmeyle de ya da seri iletişim, seri haberleşmeyle de gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Şimdi biz ilk işleyeceğimiz bölüm olarak baktığımızda paralel iletişime, paralel haberleşmeye bakalım. Paralel haberleşmede Gönderici ve alıcı iki ayrı bilgisayar var. Dijital olarak kodlanmış bilginin bütün bitleri aynı anda transfer edilmesi anlamında gerçekleşiyor. Yani şöyle net tanımlayacak olursak bilgisayarda, işlemcide, mikro denetleyicide bilgiler dijital olarak kaydediliyor biliyorsunuz. 0 ve 1'lerden oluşuyor ve bu 0 ve 1'lerin hepsine biz kısaca bit diyoruz. Paralel ara birimlerde aynı anda birden fazla eş zamanlı olarak ayrı yoldan iletiliyor. Şurada gördüğünüz gibi işte 5-6 tane 7 tane yol var. Aslında bu 8 bitlik bir bilgi göndereceğimiz zaman 9 tane yoldan göndermemiz gerekecek. Şuradaki resme baktığımızda arkadaşlar 8 tane bitimiz var 0'dan 7'ye kadar ve bir de zaman clock frekans hattı dediğimiz bir hattımız var. Bununla beraber 9 hat üzerinden aynı anda bit gönderiliyor. Yani bütün bitlerin hepsi aynı anda gönderilmiş şekline biz paralel iletişim diyoruz. İletilecek bilgi her bit için ayrı bir kablo bağlantısı yoluyla gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu kablo bağlantısı ile gerçekleştiği için hızlı bir gönderim şekli gerçekleşiyor. Ama buna rağmen günümüzde paralel iletişim pek tercih edilmiyor ve çok da kullanılmıyor. Günümüzde kullanılan iletişim seri iletişim. İşte kendine göre paralel iletişimin avantajları ve dezavantajları var. Avantajları ne olabilir? Paralel iletişimde alıcı tarafın göndereceği, vericinin göndereceği bilginin uzunluğunu bilmesi gerekmiyor. Yani sürekli bir hat üzerinden veri gönderildiği için alıcı acaba bana ne gönderecek ya da ne kadar miktarda veri gönderecek onu bilmesi gerekmiyor. Bu avantaj olarak değerlendirilebilir belki. Basit bir yöntemdir bu ve hızlıdır. Bu anlamda şey noktaları, avantaj noktaları. Dezavantajlı noktaları maliyeti yüksek bir sistemdir bu arkadaşlar. Maliyet yüksek olduğu için de tercih edilen bir sistem dahilinde değil. Ve seri iletişime göre paralel iletişim çok gürültülü çalışır. Gürültülü çalıştığı için de gene tercih edilen bir yöntem değildir. Ama ana neden bunun maliyettir. O yüzden bu iletişim günümüzde pek kullanılmıyor. Günümüzde kullanılan iletişim seri iletişim ama paralel iletişiminde olduğunu bilelim, hızlı olduğunu bilelim. Bütün bitlerin hepsinin aynı anda bilgi gönderdiğini ve bunu da bir clock frekansıyla, bir saat frekansıyla gönderdiğini bilmiş olalım. Gelelim seri iletişime arkadaşlar. Seri haberleşmeye de diyebiliriz. Bu seri haberleşme bir seferde bir bit veri akışıyla oluyor. Saat hattının olup olmamasına göre de iki şekilde değerlendiriliyor. Yani asenkron ya da senkron iletişim saat hattının olup olmamasını belirleyen bir sistem. Burada gördüğünüz gibi gönderici bir bilgisayar var, alıcı bir bilgisayar var. Burada bir gönderilen data var. Bu data tek bir hat üzerinden belli bir sıra dahilinde gönderiliyor arkadaşlar ve karşı tarafta bu sıra dahilinde bu iletişime geçerek bilgiyi görebiliyor. Şurada da biraz önce aynı şekil olarak da değerlendirebiliriz. Yollayan ve alıcı bilgisayar var. Data var burada gördüğünüz gibi 8 bitlik bir data var. Bu 8 bitlik data bir sıra dahilinde tek bir hat üzerinden sırayla tek tek her bir data tek tek gönderiliyor. Bu şekilde biz bu iletişimin gerçekleşmesini sağlıyoruz. Bilgisayar ağları üzerindeki iletişim seri iletişimdir demiştik. Seri iletim bilginin tek bir iletim yolu üzerinden n bit miktarınca aktarılması. İşte 8 bit ise 8 bit, 16 bit ise 16 bit, 32 bit ise 32 bit şeklinde veri aktarımı gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Şimdi iletişimi biz baktığımızda ne demiştik? Seri iletişimi iki kullanacağı saat frekansına göre ikiye ayıracağız demiştik. Kullanıp kullanmamasına göre. Senkron iletişim var. Gördüğünüz gibi data tek bir şekilde göndericiden alıcıya gidiyor. Asenkron iletişim var. Parça halinde yani data gönderiliyor. Belli bir zaman dilimine bağlı kalmaksızın, belli bir saat dilimine bağlı kalmaksızın gerçekleşen bir iletişim. Şimdi bunları arkadaşlar inceleyelim. Asenkron iletişimi inceleyecek olursak asenkron iletişim verilerin harici bir saat sinyalinden destek almadan aktarılması anlamına geliyor. Yani belli bir saat sinyaline göre, belli bir frekansa göre şey yapmıyor, veri gitmiyor. Bu iletim metodu kullanacağımız kablo sayısının azaltmak için uygun bir yöntemdir. Bu anlamda da maliyeti ne yapar? Daha çok azaltır. Şimdi şöyle bir baktığımızda herhangi bir zaman dilimi, herhangi bir zamanda veri gönderilebilir. Yani illaki şu zaman diliminde şu kadar veri gönderilecek diye bir şey yok bu iletim hattında. Veri gönderilmediği zaman hat boş kalır. Yani boşta bekler. Senkron iletişimden daha yavaştır. Ona göre senkron iletişim belli bir hızda gittiği için ortalaması daha yüksektir. Dolayısıyla Daha hızlı veri iletimi gerçekleşir. Bunda ise ortalama düşük olduğu için daha yavaş bir veri iletimi sağlanır. Her veri grubu ayrı olarak gönderilir. Yani parça parça gönderilir. Başlangıç biti vardır, arada veri vardır ve bitiş biti vardır. Bu şekilde parçalanmış vaziyette gider veri. Biraz önce şurada gösterdiğimiz gibi şu bir asenkron iletişimdeki veri şeyi, ortadaki bir datamız var bizim, bir başlangıç bitimiz var ve bir de bitiş bitimiz var. Bu bit arasına girer data ve karşı tarafa bu paket gider parça halinde. Karşı tarafta gelen paketi inceler. Başlangıç ve bitiş bitlerinde de bu datanın içindeki datanın miktarı, işte efendime söyleyeyim ne kadar olduğu, işte bütün bilgiler bunların içerisinde yer alır. Karşı taraf açar ve ona da bu kadar bilgi aldığını geri gönderir. Doğrulandığında zaten iletişim gerçekleşmiş oluyor. Asenkron iletişim protokollerinde karakterlere yöneliktir. Yani tek bir karakter belli bir sıraya girmiş oluyor. Asenkron iletişim için kullanılan standart format aşağıda belirtilmiştir diyor. Başlangıç biti 1 olmalıdır. İlk başlangıç biti 1 oluyor. 8 bitlik veri yolu için baktığınızda 0. bitten 7. bite kadar toplam 8 tane bit gelir. Bunda işte 7. bit tersten başlar. Yani önde başlar 7. bit. Dolayısıyla bu durumda işte ne oluyor? Durdurma biti 0 olmuş oluyor. Bu şekilde bir veri iletimi gerçekleştirilmiş oluyor. Baktığınız zaman burada da zaten asenkron iletişimle ilgili bir şey. Kafanız karışmaması anlamında kısaca şu şeyi bilmeniz yeterlidir. Paketler birbirinden bağımsız bir şekilde, bu bir pakettir, burası da bir pakettir. Her bir paketin bir başlangıcı ve bir bitişi vardır. Paketin arasında da gönderilen data yer alıyor. Asenkron iletişimde arkadaşlar. Senkron iletişime geldiğimizde senkron iletişim alıcı ve vericinin eş zamanlı çalışması anlamına gelir. Önce gönderici taraf belli bir karakter gönderir arkadaşlar. Der ki işte göndereceği karakter neyse. Daha sonra alıcı taraf bu karakteri okur, iletişim kurur, verici bilgilerini gönderir. Yani bir nevi şifre gibi düşünün. Karşı tarafa ben sana bu kadar bilgi göndereceğim, şunu göndereceğim bilgisini gönderiyor önceden. Daha sonra karşı taraf bunu okuyor ve böyle bir bilginin kendisine geleceğini beyan ediyor. Ondan sonra da gönderen kısım doğru bilgi geldiğinde karşı tarafa, alıcıya o bilgileri gönderiyor. Alıcı taraf bu karakteri okursa iletişim kuruluyor. Yani alıcıya bilgi gelmediği sürece bir iletişim gerçekleşmiş olmuyor. Verici bilgiyi göndermiyor. Geldikten sonra verici bilgiyi gönderiyor. Transfer işlemi alıcı ve verici arasında Eşleme kayboluncaya kadar devam ediyor. Yani karşılıklı iletişim her seferinde var. Ve bu iletişim gerçekleşirken bir data gerçekleşiyor. 0. bitten gönderiyor 7. bite kadar. Bu senkron iletişim. Asenkronda da tersiydi, değil mi? 7. bitten başlayıp 0. bitte bitiyordu. Tersten başlıyordu asenkronda. Senkronda ise doğru bir şekilde, düz bir şekilde 0. bitten başlayıp 7. bite doğru devam eden bir veri alışverişi gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Evet, evimizdeki elektrik ve telefon, su ve benzeri hatlar nasıl yerleşime sahiptir? Bu soruyu size soralım. Bir sonraki dersimizde bu sorunun cevabıyla dersimize başlayarak gerçekleştirmiş olalım dersimizin devamını. Size verdiğimiz o çalışma notunu, Word dosyasını defterimize işleyelim. Size hepinize sağlıklı günler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere bir sonraki dersimizde.